Ya.
Evet, nefes vermen gerekiyor. İşte
Oğlum 1.40 lan su. Nefes vermesene dalarsın.
Bu ne ya? Reddit'e
Nefes derin suda dalıyorsun. Veriyorsun.
Aynen Hasan'cığım. Reddit'e girdim.
Aleykümselam.
İngilizce'de birine nasıl amcı dersiniz? Fuckboy. Amcı. Fuckboy.
Fuckboy.
Benim de olduğu bir map aç. Hasan senin bak belanı sikerim sen Hasan. Bir daha map kurma.
Bu benim.
Abi ben sormadım.
Ya Çağrı abi.
Ne oldu lan? Bu fotoğraf nasıl gitti lan bu Eren?
Fotoyu.
Tamam da nasıl Eren'e nereden gitti amına koyayım fotoğraf, onu anlamadım ben.
Abi direkt editörlere malzemeler ilk editörlere gider.
Çağrı abi.
Bak amına koyayım.
Bir de 4K bak 4K.
Lan sen bu amına koyayım okuluna geçen sene girmedin oğlum. Bunu niye yükledin oraya? Allah su döküyor.
Geçen
seneki fotoğrafı zaten.
Oğlum bir sene de böyle mi oldu sen?
Evet.
Evet abi bir sene çıktı benim sakallar falan.
Allah Allah. Hep siz mi benim fotoğrafımı yayacaksınız şerefsiz? Oğlum sen ruh hastası mısın? Bu ne ya?
Bu ne ya?
Kim ya?
Ay çok kötü.
Bu biraz olmuş. Benim face'i koyunca oluyor tabii normal. Ya niye hepsine beni şopladın oğlum sen?
Bu yakışmış ama.
Bayram Bilicioğlu ikinci ayını kutlamış. Leyloş dördüncü ayını kutlamış. Melon EA yedinci ayını kutlamış. Ede X Reis üçüncü ayını kutlamış. Nobran'ım altıncı ayını kutlamış. Funky Tom üçüncü ayını kutlamış. Riçel bir kişi abonelik göndermiş. Teşekkür etmiştik. Döndüm tekrar.
Bir yanım ne ya?
Aha. Düşmüş videolar.
<laughs> Ne düşünüyor acaba ya?
Vallahi Messi gibisin Hasan.
Orospunun evladı.
<laughs> Ya bu ne amına?
Ya.
Ya bu ne oğlum, bunu verme ya. Kopartıyor ya amına koyayım ya.
<laughs> Ya Nesrin.
Direkt hardcore giriyor ya bir de.
Pahalılıktan dolayı da şu anda mesela insanlar bizim Türk kahvemizi Yunan adalarında daha ucuza içip bizim kendi ürünlerimizi oralarda daha ucuza alabilen ve eğlenebilen bizim kendi yerli
İngilizce'de nasıl bir şeye bağımlıyım dersiniz. I'm addicted diyebilirsiniz ama bir şeyin gerçekten kendine sizi bağımlı ettiğini söylemek için got me hooked deyin.
Yatak odamızın kapısına ufak bir pusula büyük kızım Esra asmış.
Bak ama Eren kaşınmışsın. Sen niye?
Babacığım bir geceni de bize ayır.
Orospunun
<laughs> Ya oğlum siktir git ya.
evladı.
Şöyle kaç bahar.
Oğlum hayattan bezmiş.
Ya bu kızı.
Neyi yapışıyor ya yayınlarda?
Çok duygulandım lan şu an. Kim attı ya?
Honus. Bir tane piç var, o attı ya.
Ben dünyanın en kötü adamıyım.
<laughs>